Arkadaşlar A işlem B için bakalım. X'in yerine A'yı yazalım. Y'nin yerine B'yi yazalım. A'nın karesi artı A çarpı B artı bir olacaktır, değil mi? Bu sefer B işlem A için bakalım. Arkadaşlar X'in yerine B yazalım. Y'nin yerine A'yı yazalım. B kare artı B çarpı A artı birdir. Arkadaşlar buraya baktığımızda değişme özelliği vardır. O halde A çarpı B, B çarpı A aynıdır. Bunlar birbirini götürür. Birler de birbirini götürür arkadaşlar. Geriye A kare eşittir B kare kalır. Bu da neye eşittir? A'nın mutlak değeri eşittir B'nin mutlak değeriydi. Peki bu mutlak değerin dışına nasıl çıkıyordu arkadaşlar? A eşittir B veyahut A eşittir eksi B olarak dışarıya çıkar. Verilen öncüllere bakalım. A'nın mutlak değeri eşittir B'nin mutlak değeri. Bu her zaman için doğrudur, değil mi arkadaşlar? İkinci öncül A eşittir B'dir. Hayır, A eşittir eksi B de olabilir. Bulduk değil mi arkadaşlar? Demek ki ikinci öncül doğru değildir. Üçüncüye bakalım. A eşittir eksi B. Hayır, A eşittir B de olabilir, değil mi? Yani iki ihtimal var. Her zaman doğru değildir. Demek ki cevap Ardahan.